Hıyar kesiyorum.
Hadi basın basın.
İmkansız yapıyoruz.
Video çekeyim, sus.
Bunu geçebilen gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte üç kişi birlikte işte. Bu nereye de oynayacağız?
Üç kişi kimler bir söyle bakayım.
Öyle böyle pazartesi mi?
Baki Hamza Şam ben. Dedeyle neneyi evlendiriyorum.
Arkadaşlar TikTok hesabım var. Adı Hamza Türkbayrağı sıfır dokuz.
Selamun aleyküm.
Ya git git.
Neden?
Hayır. Sen benim topumu Hamza Şam'ın yüzüne attın.
Ne yapıyorsunuz? Ben Seydi.
Ya bak balkonda çekerim gidip videoyu.
En iyi içerikleri çıkaran Seydi.
Seyde git bakayım Batuhan ya.
Üçümüz konuşacağız. Sen yok.
Batuhan ya gel lan.
La bunu Witch Quest'e almazsak öyle bakıyorlar bize.
Ekranım açtım. Oh. Nerede bunlar?
Lan boş ver bak nerede? Aa.
Dur. Ayarları düzeltmem lazım. Ben sana
Hayır gördüm damatlık giymiş. Rampa.
Ben sessiz bir yere gidiyorum.
Aşkın salona gidelim ya.
Yanıyoruz orada.
Lan bir saat sonra gidersiniz.
Altı.
Gördüm onları moruk. Kim lan şuradaki lavuk? Onların bana ne bana ne bana ne bana ne
Hı hı. Ya biz nerede doğduk?
bana ne bana ne bana ne
Ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Bir şey etmiyor.
Ya bu şarkı ne?
Böyle Granny modları için beğenin.
Aa söyleyince kapandı.
Dosyalarımı feda ediyorum sizin için.
Aha bu nasıl lan?
Hamza şu an TikTok çekmeye çalışıyor. Onun TikTok'unu ileride söyler Ahmet.
İyi Granny oyundayım. Hayır tabii ki.
Nereden zıplıyoruz?
Ben kendi TikTok'umu bile söylemiyorum.
Oha.
Yazıklar. Hayır yapamazsınız.
Oo zıpladım.
Dede dans ediyor.
Devam. Haydi. Bu oyunu bugün bitireceğim.
Plazma gamma attı o bize.
Evet. Uçtuk. Çek işte gitti. Olamaz.
Ahmet video çekiyor. Arkadaşlar sesten kusura bakmayın, Ahmet değişik değişik ses açıyordu.
Reklam çıktı. Lan tuş bozuldu.
Reklamı kes bence.
Bitiyor.
Reklamı kes.
Çok bağlı. Geç.
Reklamı kes bence.
Bitti.
Ben pes etmeyeceğim ki. Geç geç.
Geçtir. Gözlükler.
Reklamı kes, sarı dolar alır.
Bu modu Games Türk'ten indirdim, haberiniz olsun. Games Türk'e aşığız. Seviyoruz.
Hamza gider misin başka bir yere?
Hayır.
Hamza.
Bu ne lan?
Biz başka bir yere gidelim oğlum.
Video mu çekiyorsun?
Ben buraya gidiyorum. Evet.
Hani video çekmiyorsun?
Günlerden pazartesiymiş.
Ha şuradaymış.
Nasıl? Dün cumartesi. Günlerden pazartesi.
Gidiyor mu?
Hiçbir videom izlenmiyor. Ha Neymar izlemiş.
Bak sana mı geldi?
Onu damatlık bir aşağı. Kaç kaç şuradan kaç.
Oyun zor ya bu arada. Ekstrem oynadığımdan mı bilmiyorum.
İyi.
Bu ne lan?
Hamza git. Vallahi git Hamza git. Git.
Envanterimiz tek şey mi? Arkada bir şey var.
Simon. Dede yanma. Yani. Granny tozunu.
Seni biri koşturdu bu arada.
Granny. Lan gidelim.
O Simon o Simon olsun Simon olsun ben ona Grandpa diyeceğim.
on üç yirmi. on üç yirmi.
Vay bu da güzel.
Ya kırılmıyordu modda ben.
Senin niye Testo Taylan ev ziyareti şarkısı çalıyor?
Yapamadık ya.
Aa.
yüz elli. Bir daha bir daha.
Aa tamam. Ama yerimiz varmış. Gözükmediği için.
Ne oluyor lan?
Arkaya git, adamları lazere çek. Bobby bak ölüyordu.
Bir hata oluştu tekrar.
Beni de uçurdular.
Give me a good night kiss.
Kurtuldu.
Every night.
I know you love can do what no one else can.
On the lips, Jane.
Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch looking so crazy right now.
Ya hayır bu ne?
Got me hoping you page me right Now your kiss got me hoping you save me right.
Gördüklerinizi unutun. Gel hadi benim yatakta oturalım. Bunlar gelmez zaten. Git git.
Şu anda arayabileceğimiz en serin nokta birinci yatak veya ikinci yatak.
Hamza. Tamam, Hamza'dan uzağız.
Burada bak.
Oyun bok gibi. Anam. Nerede doğduk?
Hayır, remake'lere doğuyor.
Hamza git. Ses veriyorsun. <laughs> Mikrofon donduruyor valla.
Nereden sinek sesi çıktı?
Daha ne?
Granny şuradan gelecek. Evet. Oo, Granny heveslisi. Gitmeyeceğim oradan ya. Canım istemiyor. Çok mutluyuz şu an.
Nasıl insan çağıracak ki oğlum? iki ve iki versus yarar.
Benim YouTube kanalı bak. Yaşadığımı göstermem lazım.
Yaşadığını.
Göstermem lazım. Oğlum iki buçuk aydır video atmıyorum kanala. Unuttum kanalı.
Sevgili beyler, eğer gerçekten oynamak istiyorsan Haygo'ya gel üç dakika içinde.
O şak şak sesi ne lan?
Selam.
Hayır, şurayı kapatmam lazım.
Ay.
Bakmayın siz artık. Ben şey koyarım oraya.
Kesitleri kes ya.
Siyah ekran koyarım oraya.
Nesi ya? Oğlum sende daha CapCut yok.
Ya ketkapsız koyabiliyor ki.
CapCut yok.
Ahmet korusun.
Kesiyorsun şuraya bir siyah bir şey yapıştır işte.
Ben korusun.
Ne?
Orası koyuyorum.
Biliyorum.
CapCut çok kötü. Yalan. Bencil pislik yalan.
Bir de pro pro yapmaya başladım.
İnşallah Granny ölmüştür.
Hadi oğlum var ya.
Ya buradan ben niye buradayım ya? Yeter ya.
Oğlum ne yaptın?
Bence orada olma.
Bu oyun çok karışık.
Alfa girdi kanka, gel üçümüz oynayalım, boş yok.
Ditimi silmek de var ama oyun oynamayacağım.
On this final level, if you swallow this building right here, you unlock the Titan size. You'll be able to swallow
Kanka istiyorsan devam edelim. iki ve iki. Hadi iki ve iki ya.
Remake oyna ya.
Dur dur.
Linkini vermeyeceğim.
Remake oynam. Oğlum remake oynamayacağım demedim mi lan sen?
<laughs> Canım sıkıldı.
Link link link.
Örümcek kafa.
Örümcek kapatayım. Örümcek yataklasın.
Bit Bitcoin'i de kapat.
Ne lan?
Bir madene parayı bulabiliyorum ben, başka hiçbir şey bulamıyorum. Çok kötüyüz.
Ben elmasla Mona Lisa'yı bulabiliyorum. Madeni parayı bulamıyorum. Her yıl bok gibi yerden çıkıyor.
Nasıl yapacağız ki lan? Aa, volümünü kısalım ya.
Ne haber?
Kesin sesini. Volümü kes. Daha çok mutluyum. Çok mutluyum.
Bir daha. Yaş bakayım, ben göremedim. Kahve ne alaka?
Arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı, canım çekmek istemiyor.
Lan.